Nefrete yer yok. Dünyaya sevgi öğreteceğiz. Ya kardeşim nefret bayağı ızdırap verici, acı verici, yorucu ve tiksindirici. Sevgi bayağı güzel. İsrail, Ürdün, oralar akıl almaz güzel yerler ya. Barışın, sarılın birbirinize, kardeş olun. Bomboş arazi, kimse yok ya. İncin top oynuyor. Doldurun oraları ya. Güzel fasıl yapalım, eğlenelim. Kafatasına, kemikle ne işiniz var ya? İnsan zayıf yaratılmış. Allah ayette söylüyor. Çok zayıf. Tahrip oldun mu kolay ama şey gibi et kemik bu yani. Geri dönüşü çok zor olur. Emanet bir ruh konmuş içimize. En zayıf maddeden yapılmışız. Bak kaya kuvvetli, çelik kuvvetli, demir kuvvetli. Hepsi kuvvetli. Ama et kemik en çürük maddedir yani. Hemen dağılır. Hemen çürür. Hemen parçalanır. Onun için ki ruh da orada bekliyor. Et kemik öldü mü o serbest hale geliyor. Cenab-ı Allah yeniden diyor, yepyeni bir yaratılışla sizi yaratacağım. Ama yepyeni bir yaratılışla. Diyorlar ki ya nasıl yaratacak Allah? Allah diyor ki daha önce nasıl yarattım diyor. Daha öncekini önemsiz görüyorsan o zaman ikinci kere yaratsa da yine inanmayacaksın kardeşim. Yani bak ikinci kere yaratsa, yine canlarını alsa, ya o zaman üçüncü de yaratmazsın diyecek. Ya her gün ölüyorsun, ölümden sonra yeniden diriliyorsun. Uykuda uyku ölüm. Değil mi? Daha önce hiçbir şey yokken dünyaya geliyoruz. Cenab-ı Allah ona dikkat çekiyor. Bak daha önce yaptım diyor. Aynısını bir daha yaparım diyor. Gücüm yeter diyor Allah. Gücüm yetirse gösterdim diyor. İnanmıyorsan o zaman kendini helak ediyorsun. Çünkü mesela bak bu bilgisayarı yapıyor fabrika. Adama diyorsun ki sen bir daha bundan yapamam. Kalem yapıyor. Diyorsun ki bir daha kalem yapamazsın. Şimdi bunun mantığı yok ki. Yapmış bir kere. Değil mi? Allah bir kere yapmış. Kaç defa istiyorsun? Bak Hazreti Adem de mübarek. Allah diyor ki sen burada sonsuz duracaksın cennette. Şeytan diyor ki Allah sana doğru söylemiyor diyor. Aslında sonlusun diyor. Yani bak orada bir meyve var diyor. Ben mesela o meyveden yedim, ben sonsuzum diyor. Sen de o meyveden yersen o vücuduna etki edecek. Sonsuzluğun gücü sana geçecek. Ondan sonra sonsuza kadar yaşarsın. Ama aramızda kalsın diyor. Sana söylüyorum diyor. Hazreti Adem'in içerisine o kuşkuyu düşürüyor. Hanımının da içine kuşkuyu düşürüyor.
Allah dediği halde haşa Allah'a güvenmeyip şeytana güveniyorlar. Bir bildikleri var dedi, gidip yiyorlar. O zaman Cenab-ı Allah daha önce verdiği bütün nimetleri geri alıyor. Üstlerindeki cennet elbisesi kalkıyor. Doğal ihtiyaçlar veriliyor. Hazreti Adem doğal ihtiyaçlarını fark edince ağlıyor. Ya günlerce ağlıyor. Çok üzülüyor. Yani kendini orada toparlayamıyor. Ama müthiş bir eğitimden geçiyor. Ham, Sam oğulları oluyor, Yafes. Ondan sonra işte insanlık oradan türeyip gelişiyor. Bu eğitim almazsa cennete koysan sürekli kuşku içinde yaşayacak. Şimdi bak bir tek tehlike o değil. Allah seksin diyecek ki ya Allah her an beni yok ederse, ya bu cennetteki hayatı, ya kardeşim o zaman çok rahatsız bir hayat bu. Allah'a güveneceksin. Allah diyor ki ben seni sonsuza kadar yaşatacağım. E sen Allah'a güvenmezsen nasıl olacak bu? E şeytana güveniyorsun. Onun ne özelliği var? Onu Allah yaratmış. Allah'ın yarattığına, Allah'ın güç verdiğine güveniyor. Allah'a güvenemiyor. İşte insanın ruhundaki o şirk eğiliminden oluyor. Şirk eğilimine karşı sürekli uyanık, dikkatli olmak lazım. Mesela başı ağrıyor, hemen gidiyor ilaç alıyor. İlaç beni kurtarır. Ya kardeşim, hastalığı sana kim verdi? Allah verdi. İlacı kim yaratıyor? Allah yaratıyor. Sana görüntü olarak yaratıyor. Etme, çatma. İlacın bir etkisi yok. Allah onu vesile ediyor. Allah'a güven. Mesela bir tek bunda değil, her şeyde. Şu yemeği yerim diyor, bana güç verir diyor. Ya güç veren Allah. Ondan alakası yok. Hastalıklarda, şunda bunda, üniversite imtihanlarında, arkadaş seçiminde, her şeyde bu şirk başlarına bela oluyor. Halbuki sürekli Allah'la bağlantıda olup, sürekli dua ederek Allah'la iç içe olmaları lazım. O zaman çok bereketli olur. Mesela Musevilerin birçoğu bilir bu sırrı. Bayağı titiz uygularlar. Hristiyanların da birçoğu bilirler. Bayağı titiz uyguluyorlar. Ama hurafelerden dolayı Hristiyanlık tabii çok çöktü. Musevilik de tabii, yani Musevi dostlarımız biraz rencide olacaklar ama gerçek kitap ortada yok. Çok az bir kısmı Tevrat'ın gerçek. Mesela tarihler kısmı var, hikayeler. Tarih adı üstünde, tarih adam birisi yazmış, peygamber yazmıyor ki. Yani biz ona göre nasıl hareket ederiz kardeşim? Saf vahiy olması lazım.
Yıllar içerisinde geliştirmiş adam, bir şeyler yazmış. Gel bak, olaylar gelişiyor diyor. Şu oldu diyor. Ondan oğul şu oldu diyor. Ondan sonra şu savaşlar oldu diyor. Şu savaştan sonra şunun şu oğlu oldu diyor. Ondan sonra bundan, kardeşim bu tarih işte. Sen yazmışsın bunu. Burada kutsal bir şey nasıl çıkaracaksın ya? Allah'ın hükmü saf vahiy olması lazım. Kur'an saf vahiydir. O yüzden Tevrat'ı okuyan mutlaka Kur'an'la birlikte okuyacak. İncil'i okuyan Kur'an'la okuyacak. Yoksa aklı karışır, yanlış bilgi edinir. Allah vermesin.